Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Arapça öğreniyorum derslerinin kırk birinci dersinden devam ediyoruz. Ed-dersul hadi vel erba'une, Ed-dersul hadi vel erba'une, Ed-dersul hadi vel erba'une. kırk birinci ders. Bu dersimizde alıştırmalar yapacağız biraz. Sorulu, cevaplı, resimli ee, alıştırmalar. Evet. Eyne nerede? Eyne nerede? Eynel kitab? Eynel kitab? Eynel kitab? Kitap nerede? Kitap nerede? Ha huve. Buradaki ha huve'yi buraya ekliyoruz. Ha huvel kitab. Ha huvel kitab. İşte orada, işte orada. Eynel kitab? Kitap nerede? Ha huvel kitab. İşte orada kitap, işte orada. İşte orada kitap veya işte şurada, e, ha şurada şeklinde. Eynel kitab, eynel kitab, kitap nerede? Ha huvel kitab, ha huvel kitab, işte orada kitap. Eynel kursi, eynel kursi, kursi sandalye demek, oturulan yer. Eynel kursi, eynel kursi, eynel kursi, sandalye nerede? Ha huvel kursi, ha huvel kursi, ha huvel kursi, İşte orada sandalye. Ha huvel kursi, ha huvel kursi, ha huvel kursi. Eynel kalem, eynel kalem, kalem nerede? Eynel kalem, eynel kalem, eynel kalem, kalem nerede? Yine aynı şekilde ha huvel kalem, işte orada kalem. Ha huvel kalem, ha huvel kalem, ha huvel kalem, işte orada kalem. Eynel kalem, kalem nerede? Ha huvel kalem, işte orada kalem. Eyne şubbak, eyne şubbak, eşşubbaku pencere, eşşubbak pencere. Eyne şubbak, eyne şubbak, pencere nerede? Eyne şubbak, pencere nerede? Eyne şubbak, eyne şubbak, pencere nerede? Eyne şubbak. Ha huve şubbak, ha huve şubbak, ha huve şubbak. İşte orada pencere. Şubbak pencere. Ha huve şubbak, işte orada pencere.
Eynel bab? Eyne nerede? El bab kapı. Eynel bab kapı nerede? Eynel bab kapı nerede? Eynel bab. Ha huvel bab. Ha huvel bab. Ha huvel bab. İşte orada kapı. Ha huvel bab. Ha huvel bab. İşte orada kapı. Eynel kitab. Eynel kitab. Eynel kitab. Ha huvel kitab. Ha huvel kitab. Burada bunu tekrar etmiştik. Eynel kitab. Kitap nerede? Ha huvel kitab. İşte orada kitap. Kitap işte orada. Eynel himar. El himaru eşek. El himaru. El himaru eşek. Eynel himar. Eynel himar. Eynel himar. Eşek nerede? Eşek nerede? Ha huvel himar. Ha huvel himar. Ha huvel himar. Eşek orada. İşte orada eşek. Eşek işte orada. Evet, burada Eynel kitap dediğimizde, eynel himar dediğimizde, eynel kalem dediğimizde buradaki kelimelere bir bakalım. Dikkatimizi çeken şu e, olması lazım. Buradaki kelimelerin hepsi gramer bakımından erkek, müzekker kelimeler. Evet, ne demiştik? Kelimeler Arapçada Türkçedeki gibi değil, ikiye ayrılır. Hem müzekker kelimeler vardır, yani isimler, bir de müennes isimler vardır. Evet, müennes isimler çoğunlukla e, çoğunluk olarak sonundaki dişilik t'sinden belli olurlar. Şimdi onlara bakacağız. İstisnai olaraktan dişilik t'si olmadığı halde e, dişi olanlar vardır. Evet, çok az olaraktan. Burada dişilik t'siyle olanlara bir bakalım. Ee, bunlarda da yine aynı şekilde e, soruyoruz. Eynel kuratu, yani eynel kura. Burada el kuratu. Burada durduğumuz zaman el kuratuyu el kura şeklinde okuyoruz ve t'yi okumuyoruz. Eynel kura, yani top nerede? Eynel kura. Ha huve işte orada demiştik. Ha huve. Burada da ha hiye diyoruz. Mana aynı, işte orada, işte orada. Sadece ha huve yerine ha hiye diyoruz burada. Eynel kura, top nerede? Ha hiyel kura, top işte orada. Eynel kura, el kuratu top, el kuratu top, eynel kuratu yani eynel kura, top nerede? Ha hiyel kura, ha hiyel kura, ha hiyel kura yani top işte orada.
Ee, Es-seyyidetu bayan, hanım, e, kadın, es-seyyidetu, eyne seyyidetu, eyne seyyidetu, eyne seyyidetu, eyne seyyidetu, kadın nerede, bayan nerede, hanım nerede? Ha hiye seyyidetu, ha hiye seyyidetu, ha hiye seyyidetu. Aynı buradaki gibi yapıyoruz. El kuratu yerine es-seyyidetu'yu koyuyoruz. Ha hiye seyyidetu, ha hiye seyyide. İşte orada, kadın işte orada, bayan, hanım işte orada. Eynel bint, eynel bint. Burada dişilik t'si yok. Dişi bir kelime. Niye? Zaten kelimenin e, kendisi dişi, yani bint kız demek. Evet. Eynel bint, kız nerede? Eynel bint, eynel bint, kız nerede? Ha hiyel bint, ha hiyel bint, ha hiyel bint. Kız işte orada. Ha hiyel bint, kız işte orada. Ha hiyel bint, ha hiyel bint. Eyne subbura, yazı tahtası. Okulda kullanılan yazı tahtaları. Evet. Eyne subbura. Eyne subburatu. Subburatu yazı tahtası. Eyne subbura. Yazı tahtası nerede? Eyne subbura. Ha hiye subbura. Ha hiye subbura. Ha hiye subbura. Yazı tahtası işte orada. İşte orada. Ha hiye subbura. Ha hiye subbura. Ha hiye subbura. Eynel harita. Harita. El harita. Bizde de harita. Eynel harita. Yani eynel haritatu. Harita nerede? Ha hiyel harita. İşte orada. Harita işte orada. Ha hiyel harita. Ha hiyel harita. Eynel harita. Ha hiyel harita. Eyne şeceratu. Eşşeceratu ağaç. Eyne şeceratu ağaç nerede? Eyne şeceratu ağaç nerede? Eyne şeceratu ağaç nerede? Ha hiye şeceratu. Ha hiye şeceratu ağaç işte orada, ağaç işte orada. Ha hiye şecerati. Eh şeceratu. Ha hiye şecera. Evet, ha hiye şecera. İşte orada, ağaç işte orada. Eyne seyyara. Eyne seyyara. Eyne seyyara. Yani seyyaratu durduğumuzda es-seyyara diyoruz. Es-seyyaratu, eyne seyyaratu, yani eyne seyyara. Araba nerede? Ha hiye seyyaratu. Ha hiye seyyaratu. Duruyoruz. Ha hiye seyyara. Ha hiye seyyara diyoruz. İşte orada araba, araba işte orada.
Burada bir kısa hatırlatma da yapalım. E, müzekker kelimeler, bir de müennes kelimeler var demiştik. Müennes kelimeler neydi? Müennes kelimeler sonunda dişilik t'si, t merbuta olanlara e, dişi, gramer bakımından dişi kelime, yani kelime derken isimler, isimler, dişi isimler. Fakat bu dişilik t'si olmayıp da hangileri daha e, bir de dişi kelimeler, e, müennes kelimeler, onlara da bir bakalım. Bintun, burada da bintun, ummun, haletun e, şeklinde olanlar. Bunlar e, zaten dişi bir kelime, dişi bir varlığı temsil ettiği için onlar da zaten dişidirler, yani müennestirler. Onun haricinde şehirler, e, şehirler ve devletler, Elmaniye, Suriye veya Bağdat, Dimeşk gibi e, şehirler ve ülkelerde dişi olarak e, kabul edilirler. Bir de onun haricinde dördüncü bir e, durum var. O da kısa telaffuz edilenler. Şems, nar, der, rih gibi, erd, dünya gibi, şems, güneş, nar, ateş, der, ev, rih, rüzgar gibi e, kelimelerde, e, bazı kelimelerde e, dişilik t'si olmadığı halde dişidirler, müennestirler. Fakat bunlar da sözlüklerde bunların müennes olduğuna işaret vardır. Müennes olduğu bildirilir. Yani bu e, sözlükten bakarak veya birisinden duyarak ancak bilinir. O yüzden bunun e, bunlar belirtilirler dişi oldukları. Evet, mesela burada şunu demiş olsaydık, e, eyne şems, ha hiye şems diyecektik. Eyne şems, ha hiye şems. Eynel maniye, ha hiyel ma-. Gerçi bu Almanya'da işte orada denmez. Ama eynen nar, ateş nerede? Ha hiyen nar, eyne dar, ha hiye dar, eyne rih, ha hiye hiye rih şeklinde, rih şeklinde. İşte orada rüzgar, işte orada ev, işte orada ateş şeklinde. Ha hiye'yi kullanacaktık. Burada olduğu gibi ha hiye şeklinde. Evet, buradaki kelimeleri tekrar ediyoruz. Bir kitabun, kitabun, kursiyyun, kursiyyun, kalemun, kalemun, şübbakun, şübbakun, nafizatun da diyebiliriz buna. Nafizatun, nafizatun. O zaman ne olurdu? Nafizatun deseydik bu sefer dişi olarak eynen nafizetu desek, ha hiyen nafizetu dememiz gerekirdi. Babun, babun, Himarun, himarun, kuratun, kuratun, seyyidetun, seyyidetun, bintun, bintun, subburatun, subburatun, haritatun, haritatun, şeceratun, şeceratun, seyyaratun, seyyaratun. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde yine bu alıştırmalarla e, devam edeceğiz İnşallah. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Fi emanillahi ve ma'as selame.